Pençe-Kilit Operasyon bölgesinde şehit olan Piyade Uzman Çavuş Kubilay Çon, memleketi Samsun'da son yolculuğuna uğurlandı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Kuzey Irak'ta yürütülen Pençe-Kilit Operasyonu'nda şehit olan Samsunlu Piyade Uzman Çavuş Kubilay Çon'un naaşı ilk olarak askeri uçakla Merzifon Havalimanı'na, buradan da Samsun'un Havza ilçesi Kamlık Mahallesi'ndeki baba ocağına getirildi. Şehidin anne, baba ve kardeşleri tabuta sarılarak gözyaşı döktü. Baba ocağında helalliğin alınmasının ardından şehit piyade uzman çavuş Kubilay Çon öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Kamlık Mahalle Mezarlığı'na defnedildi.
Uğurlamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Allah rahmetiyle muamele eylesin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Değerli Samsunlular ve şehit atmıştır. Bu kahramanlar bu toprakları bağımsız ve bölünmez bir
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin, tüm şühedaların, ahirete irtihal eden gazilerimizin ruhları için.